Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce okuyamamıştık şurası. Birden ağır bir yorgunluk duydu. Kandilini yakmaya, yani yakmaya, yakmaga diye yazarlar arkadaşlar Osmanlıca'da. Yakmaya üşendi. Üşenmenin ü'sünü bakın hemzeyle yazmış. Üşendi. Ocağın soluna, şuradan soluna gelen, soluna gelen alçak. Kalemi takip edin. Musandıra arkadaşlar. Musandıraya el yordamıyla, örtü gibi bir şeydi galiba. El yordamıyla çıktı, yatak gibi. Yunanca bir kelime arkadaşlar. Baktım az önce. Musandıraya el yordamıyla büyük bir ayı post diyor da şurada post diyor arkadaşlar. Ayı postunusundan mı? Ayı postundan mı? Ayı postundan ibaret olan. Şuradaki y'yi şuraya getirmesi lazım. Yanlış basılmış galiba. Ayı postundan. Ayı postunusundan mı? Neyse geçelim, önemli değil. İbaret olan yatacığına uzandı. Yatağına uzandı arkadaşlar. Yatağına, ayı postundan yatağına uzandı. Devam ediyoruz. Niye böyle oldu? <laughs> Devam ediyoruz. Yanlışlıkla bastım aşağı indirirken. Burada ne yazıyor? Sıçrayarak uyandı arkadaşlar. Sıçrayarak uyandı. Sıçrayarak uyandı. Kapısı vuruluyordu. Uyku sersemliğiyle kim o diye haykırdı. Aç çabuk. Aç. Bakın burası aç. Çabuk. Sabah olmuştu. Kapının aralıklarında mı? Kapının aralıklarında Bembeyaz. Beyaza dikkat. Bembeyaz. Beyazı datla yazıyor arkadaşlar. Sat dat. Beyaz. Beyaz, bembeyaz, ziya. Bembeyaz ziya, bembeyaz ışık demek arkadaşlar. Bembeyaz ziya çizgileri, çizgileri, bembeyaz ışık çizgileri yani. Bembeyaz ziya çizgileri parlıyordu. O hiç böyle dalıp kalmaz virgül. Güneş doğmadan uyanırdı. Doğruldu. Musandıradan atladı. Ayakkabılarını bulmadan yürüdü. Hızla hızla sürmeyi çekti. Sürmeyi çekti. Evet, birdenbire açılan kapının dükkanı dolduran aydınlığı içinde pala bıyıklı. Bıyıklıya dikkat, bakın burada, bakın şurası b, şurası 2Y'de y hecesini gösteriyor. Bıyıklı, pala bıyıklı, virgül, yüksek, yüksek kavuklu, kavuklu. Vu hecesi de burada arkadaşlar. Kavuklu, kavuklu yani. Kavuklu, dizdar. Az önce dizdar kelimesi çok geçmişti arkadaşlar. Bu subaşı dizdar falan diyordu. Dizdar başıyı. Dizdar başıyı diye bir şey olmaz. Şuradaki nunun neyse silik çıkmış. Dizdar başını gördü. Arkasında keçe küllahlı. Küllah arkadaşlar bu küllah. Keçe küllahlı, çifte hançerli. Niye bu virüs çıktı? Neyse devam. Çifte hançerli genç yamakları da diyor galiba. Çifte hançerli genç yamakları da duruyordu. Yamakları da duruyordu. Ne var? Soru işareti. Ne var? Gibi mi? Evet. Ne var gibi yüzlerine baktı. Ne var gibi yüzlerine baktı virgül. Dizdarbaşı iki nokta üst üste. Ali Usta dükkanını, bakın şurada nun biraz kırmızı üzerine geldiği için dükkanını, dükkan böyle yazılır. Dükkanını arayacağız. Dükkanını arayacağız nokta dedi. Koca Ali Hayretle sordu. İki nokta üst üste. Niçin? Niçin'i niçin diye de yazabilir ama burada da y'yi tercih etmiş. Niçin? Bu gece Budak Bey'in arkadaşlar. Budak Bey'in. Bek diye yazılır arkadaşlar Osmanlıca'da. Bey, kef gelir. Şöyle yapayım. Bek böyledir. Ama bir ek daha gelirse kefin ortadaki yazılışı Latin alfabesindeki S gibi oluyordu. Beyin. Budak Bey'in yani Budak Bey'in mandırasında hırsızlık olmuş. Budak Bey'in mandırasında hırsızlık olmuş. Bana ne diyor Koca Ali. Bana ne? Onun için işte dükkanı arayacağız. O hırsızlıktan bana ne? Soru işareti. O kiselerden mi? O giyselerden mi? Bir tanesi de. O kişilerden diyecek galiba. O kiselerden, o giyselerden bir tanesi de bu sabah senin dükkanın önünde bulduk. Kişilerden diyor galiba. Yanlış yazılmış olabilir. Sonra şu eşiğe bak. Sonra şu eşiğe bak. Kan lekeleri var. Kan, bakın leke burada, lekeleri var. Ünlem işareti. Koca Ali kamaşan gözleriyle kapının temiz eşiğine baktı nokta. Hakikaten T ile bitmiş, yani H'nin üzerine şey koymuş arkadaşlar. Hakikaten bu tenvin tan ten okutuyordu. Unutmuyoruz, T'nin sonuna gelirse üzerindeki iki çizgi an en okutuyordu. Hakikaten el kadar bir kan lekesi sürülmüştü virgül. O bu kırmızı lekeye dalgın dalgın bakarken, o bu kırmızı lekeye dalgın dalgın bakarken pala bıyıklı dizdar iki nokta üst üste. Hem bu gece geç vakit ben seni köprünün üstünde gördüm. Orada ne arıyordun dedi. 3 nokta üst üste. Götürmüyordu mu? Evet, 4 oldu. Burasının sayfasını kontrol edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar çekiyorum.
Evet, devamını diğer partta izleyebilirsiniz. 9 dakika olduğu için bir de kontrol edeceğim. Acaba PDF'i yanlış mı yaptım diye. Hepinize saygılar. Seviliyorsunuz.